Evet, e, şimdi e, Tebriz'deyiz. El Golü civarında, Şah Golü dediğimiz yerde Hanımı Necati, Hanımı Necati bize neyi anlatacak? Bize e, Aş-e Rişte'yi anlatacak. Dün bize Aş-e Rişte e, ikram etti. E, evet, şöyle şey yapalım. Siz de bir el sallayın. E, buranın sahibi. Heh. Tamam. Hı. Böyle bir şey. Şimdi Hanım Necati'den rica ediyorum. Buyurun.
Deyim də vəsaitləri. Düyüdür, birinc.
Evet.
Bəlğurdur, ədəsdir, riştədir, kələmdir, həvişdir.
Evet. Ades, mercimek, haviş var, rişte var,
Bəli. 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 Bəlğur var.
belgur yani bulgur, hı.
Ha, bir də ki, birincidir də.
Pirinç de, nohut da var, lubya, ha, lubya şey fasulye lubya diyorlar.
Noxuddur, lobiya da var. Bəli. Bəli, lobiya.
Evet.
Bir də roğandır da.
Rugan, he.
Bəli.
Rugani e, zeyt ya rugani, ha farkı diyor.
Cam, cami fərqi də yoxdur. Fərqi yoxdur.
Peki.
İşənə də salsız, işənə.
Sənin orada zabanda yiyanı var.
Bu rişte zaman. Ha, siz de gelin böyle.
Sən kimin zabanda yiyan var?
Ha.
Yox, baba, babam deyib.
Qulaq asacaq buna deyə.
Hı.
Yox.
Dün bize ikram ettiniz.
Bir də aş göyüdür.
Pek
Göy
Aş,
aş, he.
də var. Qoymur ki axı.
aşı dedim.
Aş, he. Bizim hanım.
Göy.
Bunu da anlatabilir misiniz şu yemeği?
Yaxşı, bu da buna da abquraşı deyərlər.
He. Abgoraşi, abgoraşi, he.
Sozudur, cəvəridir, göyə.
Ha, Caferi var içinde. Sir zeminde var mı? Ee, sir yok mu sir?
Yox, yox, bir də dü, yox, düyü və lobiya, vəssalam.
Duyi.
Bir də abqora.
He, he. Abgora var.
Bəli.
Peki elleriniz ağrımasın.
Sağ olun, sağ olun.
Siz e, günde kaç tabak yapıyorsunuz burada?
Bir qazan, bir qazan.
Bir kazan yapıyorsunuz.
Bəli.
Tamam, siz burada çalışıyorsunuz.
Bəli, burada mən kargərəm də işləyirəm.
Heh, he, kârgirsiniz. Peki elleriniz ağrımasın.
Sağ olun, çox sağ olun.
Teşekkür ederim. Bize bir el sallayın. Heh, çok sağ olun.
Sağ olun.